Emre. Oğlum plan falan yapsaydık böyle dank diye girilir mi lan? Bak bu sefer var ya köpek değil aslan salar üzerimize.
Hiçbir şey yapamaz kardeşim. Kendi mekanında öldüremez bizi, merak etme.
Doğru diyorsun. Zaten seni öldü biliyor. Görünce şoktan bayılır falan, biz de o sıra Aylin'i alır çıkarız. Oğlum manyak mısın? Anneni vurdu bunlar lan. Gerçi o biraz benim yüzümden ama. <laughs> Ne diyorum ben ya Emre?
Ya daha bu ne kadar böyle gidecek Suat? Ömür boyu bununla mı yaşayacağız biz ya? Bak şimdi ben içeri gireceğim. Sen burada bekle. Ben bir içeriği kolaçan edip geleceğim. Bir saate gelmezsem polisi ararsın.
Tamam. Allah'ım sen büyüksün. Behzat'ı kalpten alıver yanına. Kalp de yok gerçi bu herifte.
İlla kıracağım inadını. Asilik yapmana izin vereceğimi mi sandın? Yola gelmeden buradan çıkış yok.
Hayvan herif canını okumuş kızın.
Lan! Gidin getirin şunu bana!
Emre, Emre yaşıyor. Emre yaşıyor.
Şimdilik. Hiç boşuna sevinme. Kendi ayağıyla eceline gelmiş arkadaşın. 9 canlıysa bile 10. da öteki tarafı boylayacak.
Ona bir şey yaparsan yaşatmam seni.
Demek bu sarı kafa senin için bu kadar önemli ha? Lan bırak! Bırak! Bırak dedim. Bırak! Bırak!
Emre, iyi misin?
Aylin ben iyiyim. Asıl sen nasılsın? İşkence ettiler mi sana?
Getirin lan şunu.
İyi misin? Aylin bırak!
Dokunmayın ona.
Yok ya. Bırakalım da hasret giderin ha. Film mi çekiyoruz lan burada? Oo. Demek ölmedin ha? E oğlum, boşuna mı yas tuttuk biz senin için? He? O kadar ettiğimiz dualar ne olacak? Ruhuna bir sürü Fatiha okuduk ya. Olmaz. Fatiha okuduysak öleceksin.
Emre sana bir şey yapamaz. Korkma.
Kolay kolay ölmem ben.
Ne oldu? Ölümden korkmuyordun.
Ama bu sarı kafa ölecek diye korkuyorsun ha?
Sana onu bırak dedim. Bırak gitsin Emre. Senin derdin benimle.
Kendini yakarsın ama bu çocuğun yanmasına dayanamazsın ha? Anladım. Güzel. Seçimini yap güzelim. Emre'nin canı mı, benimle yola devam mı?
Aylin! Aylin! Ne dersin, sakın inanma bak, sakın dinleme onu. Bak, gidelim buradan hadi bak. Suat bekliyor dışarıda, bize bir şey yaparsa polise haber verecek.
Bak sen! Bizim sarı tıfıla ölümden kurtulmak yaramış. Cesaret gelmiş.
Emre sen git, ben bir yere gitmiyorum. Burada Behzat'la kalacağım.
Aylin. Aylin anca beraber kanca beraber, seni bırakmam burada.
Ya burada kalmak istiyorsan?
Hayır istemiyorsun Aylin.
Ya sen benim ne istediğimi nereden bileceksin? Söyledim sana. Behzat benim abim gibidir. Gönül borcum var benim ona.
Bırakın.
Aylin. Aylin ya yeterince ödemedin mi?
Söyledim sana. Ne kadar ödesem de bitmez. Şimdi gidersem açlıktan nefesim kokar sokaklarda. Sen mi bakacaksın bana? Daha ailene bile bakamıyorsun sen.
Yeter be! Yürü!
Aylin, Aylin bırakın beni!
Oğlum, kızı duydun. Sen yokken ben vardım lan burada. Senin gibi bir tıfıl yüzünden benden vazgeçeceğini mi sandın? Şimdi yürü git. Ha, özgürsün.
Bir daha bana ya da etrafımdakilere yaklaşmayacaksın. Anladın mı?
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.